Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Ataköy'deyiz. Tekstilci Mehmet abimizin kümesindeyiz. O da burada yan tarafta oturuyor ama fazla o konuşmayı e, sevmiyor biliyorsunuz. E, kuşlara bakan Adem Bozyel kardeşimiz var. O kuşları anlatacak. Fazla kuş almayacağız. Bir altı tane mi? Kaç tane?
Altı tane abi.
Altı tane kuş var. Onları alacağız. Bu akşam canlı yayınımız var. Takipte kalın. Adem kardeşimiz de kuşları da söyleyecek. Mehmet abi de burada. O ben diyor yayına çıkmam diyor. Siz takip edin arkadaşlar. Çok üst düzey kuşlar var. Bu akşam yayını kaçırmayın arkadaşlar. Kuşlara emek veren zaten Adem kardeşimiz.
Şu hangisi? Bu beyaz dişi abi. Olağanüstü güzel bir dişi abi. Mükemmel. İstediğine istediğin gibi verebilirsin abi.
O az evvel Mehmet abinin anlattığı dişi mi?
Ha, aynen o dişi abi.
Arkadaşlar bakın bunu Mehmet abi az evvel anlattı. Bu kuşu dedi benim kümesimden vallahi dedi elli bin liraya bile alamazsınız dedi.
Gerçekten de öyle abi.
Söylüyorum. Ee, elli bin liraya bile alamazsınız dedi.
Vallahi gerçekten de öyle.
Kuş çok fazla dedi. Damızlıkları da biraz azaltıyorum dedi.
Abi bizim burada atmaca sıkıntımız var. Ben bu kümesi boşaltmam lazım.
Atmaca sıkıntısı var ha, burada bir saattir buradayım. Atmacadan kuş uçuramıyorlar. Bilginiz olsun. Bu dişi.
Aynen abi. O beyaz dişi.
Bu beyaz dişi kesinlikle dedi satma dedi, götür kardeşim kümesine koy dedi. Götür kümesine koy dedi, söylüyorum.
Bu beyaz erkek abi.
Dişi.
Mükemmelin üstü bir erkek.
Bu az evvel o dışarı saldığım mı?
Heh, aynen abi. O biraz önce dışarı saldığımız erkek.
O sıkıda olan mı?
Aynen abi. Bu kuş ben atmaca sıkıntısından dolayı uçuramıyorum abi.
Bakın. Atmaca, atmacadan dolayı uçuramıyor.
Uçuracağım, alacak.
Az evvel saldı zaten, e, kalkacak diye aklımız gitti yani. Biraz e, sıkılamış. İsteyen nefes versin uçursun ama böyle kuşları vallahi bulamazsınız. Bence hiç uçurmayın. Kesin kanadını damızlık yapın dostlar.
Abi vallahi kırk metre, elli metre oynamasa beni tanıyın abi.
Söylüyorum.
Bu kadar kısa söylüyorum.
Beyaz dişi, beyaz erkek.
Mavisi abi. Bu da beyaz erkek. Bu da sıktı abi. Gördün kendinde. Yani ver kaldırsam hemen alıyor.
Yani bu da bu da aynı şekilde beyaz erkek dostlar. Kuşlar zaten size bir şey söyleyeyim mi? Yani ben inanın yani e, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ya abi zaten kuşçu adam zaten gördün mü şey yapmaz abi.
Alan zaten alan zaten görecek yani.
Rahat olsun.
Erkek.
Bu beyaz dişi abi. Bunu hiç havaya vermemiştim. Ben damızlığa götürecektim. Bir de sen geldin, ben seni kırmam abi.
Bizi kırmadı, bunu da aldık. İki dişi iki erkek olsun dedik en azından. Bu da gene aynı şekilde dişi.
Şimdi gelelim asıl meseleye abi. Büyük mavi erkek.
beş yaşında dediği Mehmet abinin dediği.
beş yaşında. İsteyen istediği kuşuna banko garanti girebilir. Yani diyorlar ya vur ya boz oynasın.
Dostlar, Mehmet abi az evvel e, konuştuk burada. Şimdi e, yayına beni dedi gösterme. Ben dedi e, kuşla yani çocuk bakıyor zaten dedi. O anlatır size dedi. Bu erkeği de özellikle söyledi. Vallahi dedi yani kümesimden ölüsü çıkacak kuş. Bu kuşun artı şöyle bir özelliği var. Kuşunuz metrajı kısa, atımsız veya taklasızsa dedi yabaniye vurun dedi.
Taklasız.
Yabaniye vurun dedi. Tutmama şansı yok dedi bakın. Veya şey mavi erkek beş yaşında kesinlikle
beş altı yaşında var ya.
Tavsiye ediyorum. Bu özellikle o beyaz dişiyle bunu da kesinlikle ve kesinlikle kümesine götür kardeşim dedi bak.
Abi şu da dumanlı. Geçen sene T G F'de şampiyon olan kuş var ya.
Evet.
Onun kardeşinden çıkma. Kümesimizin en iyi kuşlarından çıkma abi. Şu an bak bırak burada abi. Sıktan başını kaldıramıyor kuş. Al götür damızlık yap, güle güle besle.
Bu dumanlı da dostlar. Duyuyorsunuz zaten. Yani sıka girmiş burada arkadaşlar, atmaca bak akşam karanlık olmuş.
Götürürken
Vallahi atmacadan kuşu uçuramıyorlar. Atmacadan kuş uçuramıyorlar. Bunu da o şekilde aldık. Sıka girmiş biraz. İsteyen damızlık yapsın, isteyen açarım diyen açsın. Kuşlar tekstilci Mehmet abimizin kuşları, Mehmet abi de burada şimdi öyle kamerada gösteririm. Konuşmuyor adam, göstermek istemiyor ama Adem Bozyel'i zaten tanıyorsunuz.
ya zaten beni biliyor abi.
Kuşlara bakan Adem Bozyel, kuşları yani burada emek veren kardeşimiz de bu. Bu da böyle altı tane kuş aldık. Bu şekilde. Teşekkür.
Abi şimdi ben bu kümesi atmaca çözüm bulmak için boşaltıyorum. Emin ol. Biliyorsun İlhan abi.
Ver abi, kapatma. Kapattın mı? Yok. Şöyle yeri de göstereyim arkadaşlar. Burası Burası İstanbul Arena.
İstanbul Arena abi.
Vallahi İstanbul Arena. Tekstilci Mehmet'i de duymayan yoktur. Mehmet Ömürlü. Kendisi de burada bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle
Abi alan güle güle beslesin.
yer arena.
Gerçekten büyük kaliteli kuşlar aldılar. Bak vallahi gerçekten büyük kaliteli kuşlar aldılar.
Mehmet abi Mehmet abi konuşmaz herhalde değil mi?
Yani öyle
Konuşma.
yok abi, o konuşmaz. O, o sevmiyor.
<laughs> Mehmet abi de burada arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hiç bugüne kadar bir yayına falan çıkmaz abi.
Dostlar, arkadaşlar, ee,
Şu binalardan atmaca var abi. Tamam mı? Ben buradan kuşu havaya kaldırıyorum. Yani o ki hafiften bir yükselsin. Çıp alıp gidiyor abi. Vallahi on bir günde sekiz tane kuş verdim ya. Benim yerime kim olsa çıldırırdı abi. Yani dediğim gibi iyi kuşlar abi.
Allah razı olsun.
Alan güle güle beslesin, hayrını görsün.
Adem'im teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olasın.
Sana da yakışır abi, seni sevdiğim için.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol canım benim.
Süleyman abi yabancı değil.
Arkadaşlar bu akşam canlı yayını kaçırmayın.
Tamam abi.
Şöyle Mehmet abi gene yakından da göstereyim. Tekstilci Mehmet, Mehmet Ömürlü. Dostlar da burada. Allah'a emanet olun.
Abi zaten herkes biliyor sana.
Kendinize iyi bakın.
Ben de var.
Kalın sağlıcakla. Bu akşam canlı yayını takip edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.